6 Şubat 2023 tarihinde Türkiye'nin güneydoğusunda meydana gelen 7.8 büyüklüğündeki deprem, ülke tarihinin en yıkıcı doğal afetlerinden biri olarak kayıtlara geçti. Kahramanmaraş merkezli deprem 10'dan fazla ili etkileyerek binlerce binanın yıkılmasına ve on binlerce insanın hayatını kaybetmesine neden oldu. Depremin ardından yaşanan artçı sarsıntılar ve ikincil bir deprem bölgedeki yıkımın boyutunu daha da arttırdı. Bu afet sadece fiziksel yıkımla sınırlı kalmayıp toplumsal ve psikolojik travmalara da yol açtı. Depremin yıkıcı etkileri, yapı stokunun deprem dayanıklılığı konusundaki eksiklikleri bir kez daha gözler önüne serdi. Özellikle eski ve denetimsiz yapıların çoğu deprem sırasında hızla çöktü ve bu durum can kayıplarını arttırdı. Bununla birlikte deprem yönetmeliğine uygun inşa edilen binaların büyük ölçüde ayakta kalması deprem güvenliği konusunda alınacak önlemlerin önemini vurguladı. Deprem sonrası yapılan incelemeler bölgedeki yapıların çoğunun yetersiz malzeme kalitesi ve denetimsiz inşaat süreçleri nedeniyle dayanıksız olduğunu ortaya koydu. 6 Şubat depremi afet yönetimi sistemlerinin de sorgulanmasına neden oldu. Depremin hemen ardından başlayan kurtarma çalışmaları AFAD ekiplerinin koordinasyonuyla yürütüldü. Ancak özellikle ilk 72 saat içinde yaşanan lojistik zorluklar ve iletişim sorunları kurtarma çalışmalarının etkinliğini kısıtladı. Bu süreç afet sonrası müdahale kapasitesinin artırılması ve toplumun afetlere karşı bilinçlendirilmesinin ne kadar kritik olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Milletimizin başı sağ olsun.